Cappuccino hazır. <clears throat> Karamel hazır. Mia hazır. Boncuk hazır. Ve küçük haylaz şanslı hazır. Birazdan yola çıkacağız. Dün gidecektik aşıya. Arkadaşın arabası arıza yaptı. Şimdi geliyor. Gideceğiz. Aşılarımızı olacağız. Varsa bir sıkıntımız onlara bakacağız inşallah. Evet. Birazdan arabaya koyduğumuz zaman da videosunu paylaşırım. İnşallah orada da paylaşırım. Evet. Aracı bekliyoruz. Araç geliyor. Hepsi de burada. 5 tanecik de burada. Kapı biraz huysuzlandı. Veterinere geldik. Hepsini aşı yaptırıyoruz. Bir tanesi oldu. Arabada diğerlerini bekliyoruz. Evet, operasyon tamam. Buna hep aşıları yapıldı bunların. Dış parazit aşıları, iç parazit aşıları. Buna da yapıldı. Hepsini yapıldı yani. Şu anda biraz bana kızgınlar. <laughs> Minibüsle gittik. Biraz sarsıldılar. Biraz da tabii aşının etkisiyle bana kızgınlar. Bakalım ne yapacağız. Evet dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.